Online eğitim faydalı mı sence?
Hayır. Abi şöyle, zaten okulda bile insanlar dinlemiyor. Dersi zaten kimsenin bilgisayarın başına oturtturmuyor, etmiyor. Online eğitimi geçtim, zaten her şeyde sıkıntılı var. Olmaz, anladın mı?
Siz okullar açılsın diyenlerden misiniz?
Evet.
Dinlediğim halde bazen bir şey anlayamayabiliyorum ama genelde yani hocaları dinliyorum. Vallahi abi şu an bak açıkçası böyle rahatız ama okullar açılırsa geleceğimiz daha iyi olacak. Onu düşünüyorum.
Okul açılsa da zaten şöyle bir şey var. Yani genel olarak eğitim sisteminde insanlar öğrendiğine bakmıyor ki, notuna ibaret. Adam sadece notu iyi olduğu için, örnek veriyorum, gidiyor doktor oluyor. İnsanın içindeki merhamete hiçbir şeye bakılmıyor ki yani. Sadece notuna bakıyor insanın.
Yani Milli Eğitim Bakanlığı, Bakanlığı'ndan en acil çözmesi gereken şey nedir? Sizin isteğiniz nedir öğrenciler olarak?
Ezber değil, eğitim olması lazım. Eğitim sadece ezbere dayalı olmaması lazım.
Yani abi aynı düşüncedeyim. Şimdi onun sınıfı benden daha büyük. Mesela bir sınava giriyoruz. Her şeyi ezberlemeye yıkıyorlar bize. O yüzden hani ne bileyim bir eğitim, öğretim olması daha rahat olur bizim için. Yani her şey sınav olmaması lazım bence.
Abi peki sadece eğitimde mi yoksa genel olarak mı?
Genel eğitim olarak Milli Eğitim Bakanlığı'ndan en büyük isteğiniz nedir en acil çözüm?
Bence insanların ilgili olduğu taraflarda eğitilsin.
Anladım.
Yani ben örnek veriyorum, aşçı olmak istiyorum. Aşçılığa karşı bana eğitim verilsin. Ben adam aşçı olacağım, adam bana matematik öğretiyor. Ben matematik ne yapacağım mutfakta misal?
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Hiç güzel değil. Berbat.
Sınavlar falan nasıl gidiyor?
Çok zor.
Abi online, Online'dan olmaz ki bu zaten.
Çok zor.
Okulların bir an önce açılması lazım bence.
Dersi online işliyoruz, sınavı şeyde, okulda. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hiç memnun değiliz biz.
Memnun musun? Ne durumdasın?
Hayır, memnun değilim.
Ne olsun istersin kardeşim?
Yani yüz yüze daha iyi olur.
Psikolojileri nasıl çocuklarımızın geçmişte?
Çok kötü. Çok kötü. Daha çok o şey telefona sarıldılar yani. Daha şey olmasa gerekirken daha çok telefona sarıldılar maalesef.
Bütün gün.
Aynen, telefon başında, bilgisayar başında, televizyon başındalar. İnşallah yüz yüze açılır bir an önce.
Umarım.
Abi ben girmiyorum ya derslere. Ya giriyorum da e, şimdi yeni ikinci dönem başladı ya.
Evet.
Abi e, çok saldım ben kendimi ya.
Yani çalışma gücün, izleme gücün mü yok? Ne durumdasın?
Abi var da yani şöyle diyeyim. E, bizim öğretmenler anlatamıyor ya.
Online eğitime tabii onlar da alışkın değil ya.
Aynen abi.
Odaklanamıyorlardır. Peki Sınavlar nasıl gidiyor?
Aynen.
Sınavlar,
Sınavlar gayet iyi abi. Yani yüzün altında falan, doksanın altında almıyoruz abi. Online eğitim kötü sadece ya.
Siz açılsın istiyor musunuz arkadaşlar okulunuz?
Aynen. Ben istiyorum.
Ben istemiyorum abi.
Ben istiyorum.
Biz bir de son olarak psikolojinizi sorayım. Bu pandemi döneminde özellikle gençlerin çok etkilendiği söyleniyor. Ne durumdasınız?
Yani kötü. Online olduğu için zaten pek derslere odaklanamıyoruz. Oyun oynuyoruz hep.
İyi gidiyor mu dersler?
Ya iyi.
Anlıyor musun?
Hayır.
Anlatılan anlamıyor musun?
Yok.
Peki sınavlarda başarılı olma durumun ne?
Kötü ya. Anlamıyoruz zaten.
O, sen ister misin okullar açılsın?
Hayır, çok korona var.
Sen okuyor musun?
Ben okuyorum ama çalıştığım için e, neredeyse dokuz saat falan çalışıyorum. O yüzden e, canlı dersi falan hiçbir zaman ayıramıyorum.
Peki Milli Eğitim Bakanı'ndan ne istersin eğitim açısından? Buradan bir seslen. Var mı bir isteğin öğrenci olarak?
Vallahi şu an aklıma gelmedi de.
Sen diyorsun ben ekmek parasına düştüm.
Evet, doğru.
Daha mantıklı abi.
Okumamak mı lazım?
Evet. Mesela şu anda üniversite bitirip dört yıl beş yıl üniversite bitirip de gidip çobanlık falan ya. Çobanlık kötü bir meslek değil, yanlış anlaşılmasın da. Mesela o tarz işlerde çalışıp gidip kurye olan insanlar var.
Ama bu söylediğin çok acı bir şey bir ülke için. Düşünsene, öyle değil mi?
İşte tabii.
Eğitimli bireylerin fazlalaşması gerekiyor ki dünya arenasında bir şansımız olsun.
Evet, tabii. Evet.
Herkes okumazsa rezil rüsva oluruz.
Evet. O da doğru da.
Ama seni de anlıyorum ne demek istediğini.
Aynen. Yani bir bakımdan bir açıdan öyle.
Durumunuz nedir?
Çok kötü abi.
Çok kötü.
Nesi kötü mesela? Sıkıntıları bir dile getirin.
Anlamıyorsun abi, yani hocalarla baş başa yapmaktan çok farkı var online eğitimin.
Sınavlar ne durumda?
Şimdi ben dershaneye geldiğim için genel olarak iyi gidiyor ama e, dershaneye gitmeyen öğrenciler için bakıyorum arkadaşlarıma, onların kötü yani, çok fazla bir şey bilmiyorlar.
Abi sınavda kopya durumu çok fazla oluyor bir kere. Herkes kopya çekiyor. Kopya çekmeyen yoktur muhtemelen. Yani.
Peki sizler ne istiyorsunuz? Biliyorsunuz bir Milli Eğitim Bakanımız var, Ziya Selçuk.
Evet.
En önce neyi çözmesi gerekiyor? Öğrencilerin isteği nedir?
Okulları bir açıp bir kapatmamalı bence. Tam öğrenciler ben alışıyorken canlı derslere, yani böyle sabah kalkma rutinine falan açıyor okulları. Bize okullar açacak diye umut veriyor ama açmıyor. Bunları yapmamalı bence. Bir de okulları açarsa da müdürler gezmeli bence okulların içinde. Bakmalı yani.
Salgın kontrolü diyorsun.
Evet. Evet.
Abi denetim çok önemli. Denetim, yani okulları denetlemeleri lazım.
Bir de bunun dışında psikolojinizi soracağım. Bu hiç konuşulmuyor çünkü. Milyonlarca öğrencinin psikolojisi ne durumda şu anda sizce?
Herkesin değişir aslında. Benim mesela şu an normal, ben mutluyum hayatımdan.
Ben psikoloji olarak genel olarak mutlu bir kişiliğe sahibim zaten genel olarak da. O yüzden herkese göre daha yüksek eğitim alıp rakiplerim, yani L G S'de rakiplerimi geçeceğimi düşündüğüm için mutlu bir psikolojiye sahibim.
Vallahi abi okumuyorum. Geçen sene bıraktım okumayı. Yani okusam da bir şey başarabileceğimi sanmıyorum. Yani üniversiteden mezun olanlar da işsiz kalıyor zaten. Yurt dışına gideceğim. Askerliğe gidip. Babam yurt dışında çalışıyor, en iyisi.
Ümidim yok diyorsun yani.
Yani buradan ümidim yok abi maalesef.
Biz her gün sınava giriyoruz her hafta. Zaten psikolojimiz bozuk. Korona var biliyorsunuz. Biz her hafta sınava girmekten sıkıldık artık. Psikolojik sorunlarımız var. Mesela arkadaş sıkılıyor her gün. Biz de yani abi nasıl desem bu ara sınav olmasın vallahi bak. Yürülüyoruz abi biz.
Abi L G S olmasın.
Aynen L G S olmasın.
L G S olmasın abi ya. Çünkü zaten hiç okula gitmedik neredeyse. Bütün bir dönem hiç okula gitmedik. Dershaneye yolluyoruz. Dershanede zaten ne, ne kadar öğrendiğimizsek gireceğiz işte. Online derslerde anlamıyoruz hiçbir şey.
Şu anda lise öğrencilerin psikolojisi ne durumda? Evde ne durumdasınız?
Yani çok kötüyüz yani, öyle söyleyeyim size.
Abi ders çalışamıyoruz. Online derslerden hiçbir şey anlaşılmıyor. Ben bir lise öğrencisi olarak bunu söylüyorum. Ben seneye üniversite sınavına gireceğim. Online derslerden hiçbir şey anlamadım. Yüz yüze eğitimde de çok kısıtlı anlıyordum zaten. Böyle daha kötü oldu. Yani sınavlar iptal olmalı bence.
Online derste bir şey anlayamıyoruz. Anlamadığımız için de L G S'de anlamadığımız konular çıktığı için daha zorlanıyoruz L G S'de.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Daha
Biliyorsun abi durumu kötü olanlar var bu ülkede. Onların telefonu falan yok abi, bilgisayarı yok.
Bari onlara yardımcı olun da onlar L G S'ye güzel bir şekilde girsin. Çünkü onların e, internet falan olmadığı için konulara çalışamıyorlar filan.
Bu İnterneti olmayanlar, durumu olup bilgisayar alamayanlar şu an ne yapıyorlar?
Abi işte evde oturuyorlar, bir şey yapamıyorlar ki. Biz de onu demek istiyoruz yani.
Valla biraz zor geçiyor açıkçası.
Kardeşim nasıl anlayabiliyor musun kameradan?
Şeyden daha kolay. Ee, okula gidince daha kolay oluyor bence.
Efendim şu an çocukların durumu nedir? Dışarı çıkamıyorlar doğru düzgün. Okula gidemiyorlar.
Zaten bir saat vaktimiz kaldı şurada.
Değil mi?
Hemen de apar topar eve gideceğiz. Yani biraz daha serbestleşirse daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Şu an hiç konuşulmuyor bu. Bütün çocukların psikolojisi bozuk diyorlar.
Tabii.
Konuşulmuyor ama ebeveynler olarak gözlemleriniz nedir yani?
Bizim zamanımızdaki çocukluklarını yaşayamıyorlar. Yani dışarıya çıkamıyorlar. Hem çevreden kaynaklanan hem virüsten kaynaklanan hiçbir şekilde dışarıya çıkıp da rahat rahat gezemiyorlar. Sen kendi başlarına bu şekilde bırakamıyorsun dışarıya.
Bence kötü bana göre, yani okul hayatı falan zor ama bir yandan da iyi tabii. Yani
Hastalığa yakalanmama açısından mı diyor?
yakalandım aslında hastalığa ve ama aynen yani iyi.
Peki psikolojiniz ne durumda? Şu anda öğrencilerin psikolojisi ne durumda?
Psikoloji berbat yani bence bütün öğrenciler tarafından. Yani kötü bir zamandayız zaten. Bir de ben L G S dönemim var. Çok zor geçiyor. Öyle yani.
Online eğitim mi?
Evet.
Gittiği kadar gidiyor.
Vallahi hiç yarar yok.
Anlıyor musunuz?
Ya bazen hocalar zaten giriyor, bazen girmiyor.
Dersleri anlıyor musunuz?
Yani bizim teorik eğitimlerimiz daha fazla yok. Uygulamalı eğitimler daha çok var ama gitmiyor yani.
Öğrenciler olarak şu anda en çok istediğiniz nedir bakanımızdan, Milli Eğitim Bakanımızdan? Şunun kesinlikle düzeltilmesi gerekiyor dediğiniz.
Eğitim sisteminin kesinlikle düzeltilmesi gerekiyor. Kesinlikle. Ya daha donanımlı bir eğitim olması gerekiyor.
Katılıyorum.
Okullar açılsın istiyor musunuz?
Bu virüste hayır.
Evet, hayır.
Bu virüste hayır istemiyorum. Ama en azından bu online eğitim biraz daha düzelmesini istiyorum. Biraz daha yararlı hale getirilmesi en azından.
Abi öğrenciyiz.
Nasıl gidiyor online eğitim? Memnun musunuz? Sıkıntılarınız
Memnunuz abi, memnunuz abi. <laughs> Memnunuz abi. Kimilerine göre iyi değil, kimilerine göre iyi. Şöyle yani abi, bazı insanlar var fakir olur, bazı insanlar var durumları iyi olur. Daha deminki arkadaş ne dedi? Açız dedi, aç. Şu an biz iyi, o kötü. Bize göre iyi.
Siz okulların açılmasını istiyor musunuz? Bu şekilde devam mı etsin?
İstiyor, İstiyoruz abi. İstiyoruz abi. Bak şu an lise ikiye gidiyorum. O kadar özledim ki okulumu. Masaya gittiğimde öpeceğim. Öpeceğim abi yani. Söz veriyorum.
Yani ben hiçbir şey anlamıyorum şahsen.
Evet, sadece anlamıyoruz bir şeyler.
Çok kesiliyoruz özellikle derste anlatırken. Ve konuların çoğu da kaçıyor. Çoğunlukla bağlanamıyor ya da on beş dakika bekliyoruz öğretmenin girmesine.
Peki önünüzde sınavlar var biliyorsunuz, L G S var vesaire ya da diğer üniversite. Bunlar olmalı mı sizce? İstekleriniz nedir sizin?
Bence olmamalı.
Evet, özellikle bu dönemdeyken girecek olan sekiz ve on ikinci sınıf arkadaşlarımız var.
Çünkü anlamıyoruz zaten.
Onlar için de çok zor olacak bence.
Son olarak şunu da sorayım. Siz okullar açılsın diyenlerden misiniz yoksa açılmasın mı?
Açılmasın.
Açılmasın.
Açılmasın mı?
Evet, yani açılırsa sınav için açılacak çünkü.
Evet.
Eğer ders görmek için açılırsa açılmasını isterim.
Ama diğer türlü
Sadece sınavlarda gideceksek saçma diyorsun.
Evet, evet, ve zaten bilmeyerek gireceğiz o sınavlara. Belki önceden gidip öğrenip öyle girsek daha yararlı olur.
Aynen.
İyi gidiyor. Yani arada kopmalar yaşanıyor fakat idare etmeye çalışıyoruz.
Sınavlar ne durumda?
Sınavlar iki Mart'ta yüz yüze başlayacak diyorlar fakat...
İstiyor musun öyle olmasını sen?
Yani sınavların olması iyi olur, öbür türlü hiç sıfır eğitimsiz sınıf geçeriz.
Peki siz okullar açılsın isteyenlerden misiniz yoksa bu şekilde böyle devam mı etsin?
Ya tabii ki hani virüs çok artışa geçerse açılmaması yönündeyim ama vakanın seyri aza düşerse iyi olur açılması.
Sıkıldınız mı artık?
Yani evde.
Abi online eğitim nasıl gidiyor biliyor musun? Online eğitimde öğretmen bir kamerayı açıyor, bütün sınıf kamerayı açıyor. Birisi oradan abuk subuk hareketler yapıyor. Diğeri oradan saçmalıyor, bir şeyler söylüyor, şarkı söylüyor, türkü söylüyor. Resmen bir tiyatroya çevirmişler orayı. Ondan sonra abime söyleyeyim, hiçbir yararı da yok. Bu okulların da aniden açılması lazım, üniversitenin açılması lazım. Lisenin değil. Adamın şu an pandemi dönemi, okulları açtıkları zaman ama mekanları da açmaları lazım. Sabah akşam insanlar evde, yok saat sekizde çıkma, saat dokuzda girme, onu yapma, bunu yapma. İnsanların psikolojisi bozulmuş ve kimsede de para da kalmamış. İşin açıkçası ben sana bunu söyleyeyim. İnsanlar burada bu dükkanları açmışlar, zararına çalıştırıyorlar.
Memnun musunuz bu online eğitimden? Siz de alıyorsunuz galiba.
Evet.
Ne durumdasınız? Psikolojiniz ne durumda?
İyi, kötü demeyelim. Yani güzel.
Sınavlar nasıl gidiyor? Başarılı olabiliyor musun?
İyi, evet.
Anlıyorsun değil mi dersleri internetten?
Hı hı. Evet.